Arkadaşlar herkese selamlar, ben BT'zim. Bugün sizlerle birlikte yeni getirmiş olduğumuz kumar sistemlerini tanıtacağım. Zaten halihazırda sunucumuzda birçok kumar sistemi var. Hatta bunları da kısa bir özet geçeyim bu videoda. Bu poker sistemi, bu blackjack, bu şans çarkı. Şurada bir aviatör sistemimiz mevcut. Şurada da bilardo mevcut. Zaten gördüğünüz üzere arkadaşlar. Ek olarak arkadaşlar buradaki jetonları da buradan alıyorsunuz. Bilginiz olsun. <clears throat> Hemen şuraya girmeden şuradan mı gideyim? Arkadaşlar zaten önceden bulunuyordu fakat hem geliştirdiğimiz hem de tekrardan getirmiş olduğumuz rulet sistemi burada mevcut. Şimdi öncelikle bu alana girdiğiniz zaman arkadaşlarınızla birlikte oynayabiliyorsunuz ve arkadaşlarınızla birlikte aynı panelde, yani örnek veriyorum ben buraya koydum. Şuraya bir koyayım. Arkadaşın da şuraya koydu. Ne bileyim diğer arkadaşım buraya koydu. Bunlar burada gözüküyor. Bilginiz dahilinde olsun. Şöyle biraz bir koyalım. Ve ek olarak gördüğünüz üzere arkadaşlar burada da, yani objenin üzerinde de koyduğunuz, yaptığınız işlemler gözüküyor. Ek olarak burada yuvarlak dönüyor. Aynı şekilde burada da yuvarlak dönüyor. Şimdi sizleri bir 30 saniyecik bekleteceğim. Bu 30 saniye içerisinde de şunlardan bahsedeyim. Nelerden bahsedeyim? Sizi sıkmayayım ama böyle deyince de sıkılıyorsunuz. Falan filan. Inter Milan. <laughs> Neyse. Ne kadar az bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok. Neden bekletiyorsun bizi, niye kesmiyorsun diyebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Üşendim. Program yükle değil çünkü. <laughs> Programı yüklediğim zaman çok uzun sürer falan. Onunla uğraşmak istemedim. Zaten şurada da 4 saniye kaldı. 3, 2, 1. Rulet çevrilmeye başladı ve ek olarak objede de gördüğünüz üzere çevrildi. Ve gördüğünüz üzere bunu da oynatabiliyorsunuz istediğiniz yere koyarak. Direkt buradan da takip edebilirsiniz kaça geldiğini. 30 geldi ve başı kazandık arkadaşlar. Baş aldık kısacası. Neyse gidelim. Şimdi buraya geldiğiniz zaman slot yeri var. Şuradan direkt olarak otomatik bahis yapabilirsiniz ya veya buraya da girebilirsiniz. 100 bahis koyalım, örnek veriyorum. Kırmızıya koyalım. Şimdi arkadaşlar bu arkadaşlarınızla birlikte beraber oynayabiliyorsunuz ve yaptığınız işlemler yine arkadaşlarınızla birlikte gözüküyor. Direkt olarak paranızdan kesilip paranızdan eksiliyor. Bunda herhangi bir jeton işlemi yok ama diğer gösterdiğim sistemlerde jeton mevcut. Yeni getirdiğimiz kumar sistemleri de bu şekildeydi. Kendinize cici bakın. Sunucuya gelmeyi unutmayın. Bu kadar. Goodbye.